Arkadaşlar, elimizdeki tabloyu farklı ofis uygulamalarında kullanacağız. Word'de, PowerPoint'te, Outlook'ta. Şimdi tablomuzu seçtik. Kontrol C kopyaladık. Gittik bunu Word'e yapıştırdık. Kontrol V ile yapıştırdığımızda hemen Excel'e dönüş yapalım. Bakın burada yalancı birleştirmemiz vardı. Şurası birleşmiş gibi görünüyor. Şuralarda otomatik sığdırmalar vardı. Ama Word'e dönüş yaptığımda e bakın buradaki birleştirme iptal olmuş. Şurada otomatik sığdırmalar çalışmıyor. Alt alta gelmiş. Orijinal görüntü buraya gelmez, bozulmalar olur. Hatta bunu PowerPoint'e yapıştırdığımızda arkadaşlar Kontrol V ile yapıştırdığımda hemen tekrar Excel'i kopyalayalım. Kontrol C. Bunu PowerPoint'e Kontrol V ile yapıştırdığımda Excel'deki görüntü hiç yok karşımda. Burada birkaç tane şeyden bahsedeceğiz. Birinci adım, ben Excel'deki görüntü hiç bozulmadan Word'e, PowerPoint'e o tabloyu nasıl alırım? Burada yapıştırma işlemini iptal ettim. Word'deki ve PowerPoint'teki görüntüleri sildim. İlk olarak Excel'deki yapıyı kopyaladıktan sonra arkadaşlar Word'de, PowerPoint'te istediğiniz yere sağ klik yapacaksınız. Şu yapıştırma seçeneklerinde Picture'ı işaretleyeceksiniz. Picture'ı işaretlediğinizde bakın birebir yapının orijinal hali geldi karşıma. Aynı şeyi PowerPoint'te de yapıyorum. Sağ klik Picture'ı işaretlediğimde hiçbir şey bozulmadan yapı birebir karşıma geldi. Ama bilgisayar bunu fotoğraf gibi yapıştırdı. Fotoğraf gibi yapıştırdığı için bunun üzerinde işlem yapamazsınız. Şimdi bir sonraki adım. Arkadaşlar Word'e, PowerPoint'e yapıştırdığımda üzerinde işlem de yapmak istiyorum. O zaman bu kopyalamaları iptal ettim. Arkadaşlar Excel'i kopyaladıktan sonra Word'de, PowerPoint'te Home menüsü Paste'in okuna tıklayacaksınız. Şu anda Word'deyim. Buradan Paste Special. Arkadaşlar Microsoft Excel Worksheet Object'i seçeceksiniz. OK dediğinizde bakın yapı birebir karşıma geldi. Aynı şeyi PowerPoint'te de yapalım. Paste'in oku. Paste Special. Microsoft Excel Worksheet Object'i seçtim. Görüntünün aynısı karşıma geldi. Arkadaşlar e yine fotoğraf. Görüntünün üzerine çift tıklayacaksınız. Dikkat, şu anda PowerPoint'teyim. Yukarıda PowerPoint'in menüleri var. Görüntünün üzerine eğer çift tıklarsanız bakın bilgisayar görüntünün içine girdi. Yani benim karşıma Excel'i getirdi ve yukarıda Excel'in menüleri var. Şu anda Excel'de yapacağım her işlemi gerçekleştirebilirim.
İşim bittikten sonra herhangi bir yere tıkladığımda bakın bilgisayar beni yine PowerPoint'e getirdim. Aynı şeyi Word'de de yapıyorum. Görüntünün üzerine çift tıkladım. Çift tıkladığım an bakın bilgisayar Word'un içinde PowerPoint, e, Excel'i açtım. İşim bitti. Herhangi bir yere tıkladığımda tekrar tabloya geri dönüş gerçekleştirdim. Excel'e geldiğimde bakın altta Ocak, Şubat, Mart diye giden sayfalarım var. Arkadaşlar bunu siz Excel obje olarak yapıştırdığınız için görüntünün üzerine çift tıklayınca şöyle biraz aşağı doğru inelim. Bakın diğer sayfalarınız da burada yer alıyor. Aslında bilgisayar sadece tabloyu yapıştırmamış. O Excel'in bütün sayfalarını yapıştırmış. Dikkat. Herhangi bir yere tıkladım, normale döndüm. Şimdi Excel değişti. Şuraların rengi sarı oldu. Arkadaşlar şurası işte bir oldu, iki oldu, üç oldu, dört oldu. E, Word değişmedi. E, PowerPoint değişmedi. Ben Excel değişince Word, PowerPoint de değişsin istiyorum. Excel'le Word, PowerPoint veya Outlook'taki tablo birbiriyle konuşsunlar istiyorum. Arkadaşlar o zaman Word'deki veya PowerPoint'teki o kopyalama işlemlerini, kopyaladığım yapıları öncelikle sildim. Excel'i tekrar kopyaladım. Excel değiştiği zaman Word'un PowerPoint'in de değişmesini istiyorsam Word'e geldim. Home menüsü Paste'in oku. Paste Special. Arkadaşlar Paste Link. İşin sırrı burası. Paste Link. Paste Link demek orayla burayı birbirine bağla demek. Ee, buradan arkadaşlar Excel Worksheet Object'i seçtim. OK dediğimde bakın görüntü yine karşıma geldi. Aynı şeyi PowerPoint'te de yaptım. Paste oku, Paste Special, Paste Link. Excel Worksheet Object. OK dedim. Görüntü karşıma geldi. Ben bunu Paste Link ile beraber yapıştırdığım için Excel değişti. Şuralar sarı değil de artık mavi. Şuralar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi diye gidiyor. Arkadaşlar PowerPoint'e geldiğimde aa PowerPoint de değişmiş. Word'e geldiğimde aa Word de değişmiş. Bazı sistemlerde eğer değişiklik olmazsa, çok nadir de olsa bazı sistemlerde bu problemi yaşıyoruz. Arkadaşlar Word'de veya PowerPoint'te görüntünün üzerine sağ klik, Update Link deyin veya, ee, veya Kontrol A F dokuza basın. F dokuz e, Refresh'in kısa yolu ofis uygulamalarında. Ama yüzde doksan dokuz değişiklik gerçekleşecektir. Sözlü olarak bahsedelim. Word kapalı, PowerPoint de kapalı. Word, PowerPoint kapalı iken sizler Excel'i değiştirdiniz, kaydettiniz, kapattınız. Arkadaşlar Word'ü veya PowerPoint'i tekrar açtığınızda bilgisayar size şöyle bir soru yöneltir. Bu tablo, e, uygulamanın dış dosyalarla bağlantısı var. Güncelleştirmek istiyor musun şeklinde. Evet dediğiniz an Excel kapalı olsa bile Excel'deki değişiklikler Word'e tekrar yansır.
E, Word'ü veya PowerPoint'i müşteriye veya farklı birine gönderdiniz. E, gönderdiğiniz kişi sizin Excel'inize bağlanamayacak bir pozisyonda. Sunucunuza bağlanamıyor belki. Arkadaşlar eğer Word'ün, PowerPoint'in Excel'le bağlantısı kesilirse gönderdiğiniz kişi dosyayı açtığında burası normal düz fotoğraf gibi görünür. Bağlantısız bir şekilde. Ama bağlantı kuruluyorsa arkadaşlar oradaki değişiklikler buraya otomatik yansır. Güzel bir seçenek. Bence kullanılabilecek bir seçenek. Arkadaşlar, isteyen arkadaşlar tercih edebilirler. Teşekkürler.